Hmm, yine sabah oluyor. Güneşin ilk ışıkları süzülürken perdenin arasından tan yelinin soğuttuğu odamda gitgide ısınıyor. Nasıl da susadım. İnşallah biri erken kalkar da su verir. Yoksa bu yaz sıcağından narin cildim kuruyup gidecek. Ha işte evin küçük hanımı. Günaydın küçük hanım. Biraz su verir misin lütfen? Hmm, hmm, ne de güzel geldi. Merhaba. Benim adım İdreyinci Makrofila. Siz beni ortanca olarak tanırsınız aslında. Bu güzel memlekete çok uzaklardan geldim. Güneşin ilk doğduğu ülkelerin birinden. Ta Japonya diyarından. Her ne kadar gurbetteymişim gibi gözükse de yurdumdayım aslında. Çünkü bu sımsıcak ülkenin altın kalpli insanları her karışı ayrı bir cennet olan bu güzel ülkenin toprağıyla buluşturdu beni. Ben de sımsıkı sarıldım bu eşsiz topraklara. Bakmayın öyle ufak tefek olduğuma. Daha çocuk sayılırım. Bir boyatmaya başlayayım, siz asıl beni o zaman görün. Üç metreye kadar uzayabilirim ben. Havalar soğuyunca zayıf Hint fukarası bir çocuk gibi görünsem de baharda zenginleşir gövdem. Yazın atarım havamı dosta düşmana. Tek rakibim akrabalarımdır. Mesela Pia. Ufacık tefeciktir. Dünya tatlısı bir bebektir. Bir de onun ağabeyi var. Biyute Vendo Muazı. Ailenin en kalıplısı. Ha, bir de Red Star var ki olmaz olsun. Adından da anlaşılabileceği gibi çok havalıdır. Aa, bir de ailenin sempati Big Smile var. Onu unutmayayım. Lilikana, Blue Bonnet, Forever Pink, Nico Blue ve daha nicesi. Biz kocaman bir aileyiz. Peki siz bu kocaman ailenin nasıl yetiştiğini bilmek ister misiniz?
Bugünün misafiri zarif dalları, büyük ve geniş yaprakları ve muhteşem çiçekleriyle ortanca. Ana vatanı Uzak Doğu'dur. Bahçelerimizin en sevilen ve en gösterişli bitkilerindendir. Tam bir gölge bitkisidir ve en iyi gelişimini yarı gölge ve yarı güneşli ortamlarda yapar.
Ortanca bir dış mekan bitkisidir. Direkt toprakta yetiştirilebileceği gibi e, saksılarda da yetiştirilebilir. E, geniş alanlara yayılmayı sever. E, bu yüzden saksı seçiminde geniş ve büyük saksıları tercih etmeliyiz ve saksı seçiminde dikkat edilmesi gereken bir nokta da suyun drene edilebilmesini sağlayacak deliklere sahip olması. E, bugün benim ortanca için seçmiş olduğum saksı bu boyda bir saksı. E, şimdi dikim işlemime başlayabilirim. Malzemelerim hazır. Şimdi dikim işlemime başlıyorum. Öncelikle bitkimin gerekli yüksekliğe gelebilmesi için alacağım saksının toprak yüksekliğini ayarlıyorum. Bu yüzden dibine bitkinin çok e, saksı içerisinde, yani çukurda kalmaması için yeterli miktarda toprağımı seriyorum. Şu şekilde toprağımı serdikten sonra bitkimi alıyorum. Bitkinin dallarına zarar vermeden saksısından çıkarıyorum ve yeni saksımı alıyorum. Bu derinlik ortanca bitkisi için ideal bir derinlik. Yanlarını ve üstünü doldurduğum zaman bitkimin yetişmesi konusunda herhangi bir sıkıntı çıkmayacaktır. Yanlarını ve üstünü toprakla kapatıyorum. Burada birkaç detay vermek istiyorum. E, ortancadan renkli çiçekler elde etmek istiyorsak e, ortancanın toprağına dikim yapılırken torf ya da solucan gübresi ilave edebiliriz. Renkli çiçekler elde etmek istiyorsak. Fakat yine de e, renkli çiçeklerde, özellikle mavi çiçekli ortancalarda bir dahaki sezon e, ortancamızın rengi beyaz olarak çıkar. Bu bilgiyi de paylaştıktan sonra ortancama can suyunu ilave edeceğim. Ortanca suyu çok sever. Ancak bu e, ortancanın çamur gibi bir toprakta yetişebileceği anlamına gelmez. Burada ölçü toprağının kurudukça ortancaya su verilmesidir. Ortanca e, tabiri caizse çok arsız bir bitkidir. E, su oburudur. Güneşten korkar ancak gölge aşığıdır. E, ortancam şu anda bahçemin gölge alanını süslemek için hazır. Sizler de bahçenizin farklı köşelerini bu muhteşem çiçeklerle şenlendirmek isterseniz ortancalar ile mutlaka tanışmalısınız.
Oh no, I fell in love with you, and you fell in love with me. What shall we do? Oh no, what's happened to my heart? It pitters and it pats two beats apart. Whoa, now I am a victim of, of Cupid and his arrow up above.
Şimdi de Türkiye'nin en kapsamlı bahçe ürünlerinin satıldığı Bahçe Market'i tanıyalım. Kapalı alanda dekoratif süs bitkileri, saksılar, bahçe bakım aletleri, tohumlar, dekoratif ürünler ve minyatür bahçe ürünleri mevcut. Açık alanda ise toprak karışım tesisi, meyve fidanları, balkon ve bahçe çiçekleri gibi her türlü dış mekan ürünleri bulunmaktadır. İstanbul'un değişik noktalarında Ağaç A Ş'nin sekiz adet satış noktası var. Bu satış noktalarında da Alibeyköy Bahçe Market'te bulunan çiçek ve dekoratif ürünleri bulabilirsiniz.